Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Başak Burcu için şu anın enerjisiyle bir e, açılım yapacağım. Bakalım şu anın enerjisinde neler var. Sizler de şöyle toparlandıysanız, hazırlandıysanız, şöyle niyetler gönüllerden geçtiyse sizler için açıp yorumlayacağım. Haydi bakalım. Şöyle kaldıralım. Odaklandık. Şöyle açıyorum. Evet, şöyle bir göz atalım. Şöyle bir ferahlaman var mı? Var. Hemen ondan başlayacağım. O kadar hızlı gitti ki. Yani geldiğiyle gittiği bir olan sıkıntılar. Ya da bazı sorunların var. Ya da bir aniden bir şeyle karşılaşmak. Ama o karşılaştığın şeyin çözümünü bulmak. Hemen halletmek diyelim. Böyle bir rahatlama sürecin var. Şimdi kalben durulmuşsunuz. Onu söyleyelim. Kalbiniz tertemiz çıktı aslında. Yani bir parça tabii böyle sıkıntılarla, bazı şeylerle uğraşıyor olabilirsin ama o da hayatın gidişatına göre normal gibi. Evet, kalpsel bağlantınız olan biriyle yollarını ayırma kararı almış gibi gözüküyorsun. Ya da artık bu ilişkiye değer vermiyorsun veya bu kişiye değer vermeyeceksin. Bakın burada başka bir seçenek, başka bir yönde hareket etmek var. Zaten hani boşa koysan hani dolmuyor, doluya koysan almıyor şeklinde bir ilişki tarzınız var gibiymiş. Onu da sen bu şekilde noktalayacak olabilirsin. Ya da bu bir kişi olabilir, bir olay olabilir, başka bir durum olabilir. Kalpten bağlantı kurduğun bir olay, kalpten istediğin bir olay. Belki size hayrı olmayacak bir işi terk edecek olabilirsin. Böyle bir durumunuz var. yedi rakamı çıkmış. V harfi, M harfi, S harfi havalarda uçuşuyor. O kadar güzel ki hem de böyle yıldız var. yedi rakamının olması, bu harflerin olması süre gelen bir şeyin tamamlanması anlamına geliyor. Tamamlanırken de değişerek gelmesi anlamına geliyor. Yani yolunda gitmeyen her neyse. Bu harflerle bağlantılı belki bir kişi, belki bir şehir, yer, mekan bilemiyorum artık. İşte niyetinizde bu harfler varsa ya da sizin isminizin içerisinde bu harfler varsa daha şanslısınız ve değişimi hissedeceksiniz. Bu işlerin değiştiğini hissedeceksiniz. Evet, mahcup biri var. Hemen gösterelim. Kafasını önüne eğmiş, size kadar gelmiş, bir konuda mahcup olmuş. Verdiği sözü tutamamış biri olabilir. Ya da işte bir takım e, süreçlerden dolayı böyle engeller, e, engellere takılı bir işiniz, bilemiyorum. Böyle mahcup, utangaç e, birazcık bir insan çıkmış. Belki işte kalbinizi kıran eşinizdir ya da çocuğunuzdur, sevdiğiniz biridir, bilemiyorum. Böyle mahcup şekilde gelmesi, gönül alması söz konusu gibi. Evet, maddesel kaygıların çok büyük.
Ama işte o maddesel kaygılara da üstte beş rakamı gelmiş. Olumsuz giden her neyse. Bu özellikle parasal anlamda bir çıkış gözüküyor sizler için. Bir şeyler sanki değerlen, değerlenecek gibi. Onu söyle, söyleyelim. Yazışmalarınız çok fazla. Böyle çok güzel konuşmalarınız, çok güzel mesajlaşmalarınız olacak. Sevdiğiniz insanlarla görüşmeyi çok arzu ettiğiniz ya da yakınlaşmayı düşündüğünüz biriyle böyle konuşmalarınız, gün yüzüne çıkan duygular, düşünceler var. Karşılıklı ama bu hep. Bunu da söyleyelim yani iş, aşk bilemem artık. Burada ne var? Hep karşılıklı olması var. Evet, böyle bir durumunuz. Bir yere merdiven dayamış çıkmaya çalışıyorsun ama çıkarken zorlanıyorsun. Çünkü zorlanmanın sebebi bacağına yapışan başka insanların olması. Kendinizin haricinde başka kişileri de düşünmen. Onlarla birlikte hareket edip onları da bir yere getirmeye çalışmandan dolayı kaynaklanıyor gibi. Yani tek başına olsan sen zaten burayı çoktan aşmışsın gibi. Ya da işte o sizi birazcık böyle geriye çeken, ayak bağı olan her neyse, bunlar düşünce de olabilir. Bir şeylere takılı kalmak da olabilir. Onları bırakıp yoluna devam edeceksin. Şöyle süzdürelim. Evet, şöyle bir süzdürelim. Niyetlerinizi tutun. Biraz daha süzdürelim. Bakalım niyetler ne alemde, nasıl gelecek. O kadar güzel ki. Aslında çok kısmetli bir zaman sizin için. Değerlendirmeyi alacağınız, yani eğer gelen fırsatları değerlendirmeyi alırsan, eğer elindekileri kullanıp bir şeyler yapmaya çalışırsan çok başarılı olacaksın. Aşk konusudur, iş konusudur bilemem. Çok takılı kalmayacaksın. Yani illa böyle saplantı derecesine getirmeyeceğin şeyler seni daha bir üst seviyeye taşıyacak olabilir. Değerlendirmeye alacağın şeyler hayatına renk katacak. Onu da söyleyeyim. Evet, şöyle bir cami kubbesi görebiliyor musunuz? Karşısında insanlar. Sizden başka birileri de var. Bu cami kubbesi türbe gibi de çıktı. Sizden uzakta olan bir yeri anımsıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Daha önce dua yaptığınız bir yer olabilir. Ya da buraya tekrardan gidip bir ziyaret etme amacı ya da işte burayla ilgili bir dua e, yapma isteğin vardır. Buralara gidecek olabilirsin. Bakın o kadar güzel çıktı ki. Oradan değişik yansıyor olabilir ama bura bir cami kubbesi. Bakın havalanan kuşlar hemen gerisinde ve ailecek veya siz görebiliyor musunuz? Buranın yolunu tutmuşsunuz. Yani yapacağınız belki bir dua, bir hayır böyle size e, çok güzel yansıyacak olabilir. Evet, şöyle bakıyorum.
Şimdi karşınızda bir insan var. Ama insan desem değil. Hayvan desem hiç değil. Ya o kadar değişik bir surette çıktı ki bir yaratık gibi. Siz şuradasınız. Gayet güçlü, gayet oturaklı, gayet her şeyini tamamlamış, kendinden emin bir halin var. Karşındaki insan yani böyle hani yola gelmeyen bir kişi olabilir. Sizi üzen biri olabilir. Eşindir, başka bir kişidir, bilemiyorum. Onu yola getirmeye çalışıyorsun. Onunla anlaşmaya çalışıyorsun. Onunla konuşmaya çalışıyorsun. Bazen onu anlamaya çalışıyorsun ama işte onun düşüncesi, onun yapısı farklı olduğu için anlaşamıyor gibisiniz. Ama ona da yine de merhametinden hiçbir şey eksilmemiş. Bu size defalarca hata yapmış olan biri olabilir. Öyle bir zaten görüntü ki görebiliyor musunuz? Şuradaki görüntüyü. Siz burada ona merhametinizle yaklaşmış, böyle elinizle yüzüne koymuş bir şeyler anlatmaya, bir şeyler söylemeye çalışıyorsunuz. Yani çığırından çıkmış işler de olabilir. Onları da yoluna koymaya çalışıyor olabilirsin. Ama değişik surette bir insan, onu söyleyelim. Yani yaptıkları belki bir insana yakışmayacak vaziyette olabilir. Ama yine de senin affedici gücün çok fazla çıkmış. Biraz şey de olur ya, böyle anaç tavırlı bir insan olarak da çıkmış, onu da söyleyelim. Evet. Şöyle bir karıştıralım. Evet bakalım. Hayatınız hep mücadelelerle dolu olarak çıktı aslında. Görebiliyor musunuz? Her yerde böyle mücadele vermen söz konusu. <clears throat> Dirençli yapınız var aslında, sabırlı yapınız var. Bazı konularda kendinizi içinize kapatmış olabilirsiniz. Yalnızlığı seçmiş olabilirsiniz. Yalnız kalmanın verdiği haz ve mutluluk sizin için ayrı olabilir. Ee, şöyle baktığım zaman şöyle bir kart. Şimdi bu kart yani her başına ne gelirse gelsin hainliğinden hiçbir şey kaybetmeyen bir insan var. Görebiliyor musunuz? Uslanmayan bir insan var. Siz de yola getirememiş gibisiniz. Bu bakın alt tarafta da çıkan bir insan görüntüsüydü. Bu insana dikkat edeceksin. Bu insanın önünden arkasından gitmeyeceksin. Fazla güvenmeyeceksin her kimse. Dikkatli olacaksın. Böyle yani her durumda böyle sizi yanıltmaya çalışan, kandırmaya çalışan biri de olabilir. Ama senin e, işin aslında e, bu insanın haricinde senin başka durumların da var. Şimdi dengede götürmeye çalıştığın şeyler var. Görebiliyor musunuz? Denge kartı bir değişim kartıdır aslında sevgili dostlarım. Her şey değişecek demektir. İyi sağlığı temsil eder aslında.
Ve burada hem uyumlu olmanız, hem tutarlı olmanız, hem iki işi aynı anda yürütüp bir şeyler kazanabilmeniz var. Tutarlı yaklaşımlarınız ve davranışlarınız var. Çevrenizdekilere zaten bunu hissettiriyorsunuz. Şimdi orada bir yazışma dönemi gibi, böyle bir konuşma dönemi gibi bir görüntüler gelmişti. Bakın bu bunlar haberleşmeler, hararetli konuşmalar, haberleşmeler, mesajlaşmaların kartıdır. Şu insanın zaten siz kim olduğunu biliyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur. Onu bir şöyle eleyeceksin, onu bir şöyle hayatından çıkaracaksın. Ondan sonra hayatın dengeye geliyor. Mücadeleni herkese karşı veriyorsun zaten. Hayata karşı, kişilere karşı. E, böyle içinde tuttukların da var, dışa yansıtmadıkların da var. Ama şöyle bir geliyorum. Şurada şu kart diyor ki size. Bir dönemin ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Bırakmak geldi. Bakın ta ilk başta açtığım zaman şöyle videoyu biraz geriye alıp e, izlerseniz bir şeyin artık e, hani yol ayrımı gibi bir şeyden bahsettik. Böyle e, yollarınızı ayırma gibi bir şeyden bahsettik. Neyi bırakman gerekiyorsa bunu sen gayet iyi biliyorsundur. Kişiyi mi, senin sağlığına kötü gelen bir şeyi mi? Ya da artık neyi bırakman gerekiyorsa onu bırakıp yoluna devam ediyorsun. Böylece çok da rahatladığını hissedeceksin. Zaten burada büyük bir şans kartı var. Bu şansı sen elinde tutuyorsun zaten. Bunu sen kullanacaksın. Kendi hayatın için kullanacaksın. Ve değişimi yakalayacaksın. Dönüşümü de yakalayacaksın. Belki birine bir şans verme gibi. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi kartı geldi. Görebiliyor musunuz? Bu insan şimdi bazen çok güvenilir, bazen de hiç güvenilmeyen yönleri olan bir insan. Her durumda sizi şaşırtabilecek biri aslında. Yani bazen kendini çok rahat hisseden, özgüvenli hisseden, bazen de cesareti olmayan bir insan gibi çıktı. Engelleri var ama bazı şeyler yolunda gitmiyor, dengesiz gidiyor. Maddesel durumlar olabilir. Böyle bir durumunuz var. Güzel bir haberleşme döneminiz var. Bu insana ait bir şeyler düşünüp beni dinliyorsanız, yani bir şeyleri düzeltmeye çalışacak. Bir şeyleri dengelemeye çalışacak. Ve gizlediği bir şey var. Konuşmadığı bir şey var. Onu dile getirecek. Ondan sonra kabul ediyorsanız bu ilişki devam edecek. Bakın gizlenen bir şey var bu kupada. Saklanan bir şey var. Bu duygusal olarak bir yoğunlaşma da olabilir. Açılmamış da olabilir size. Bunları da söyleyecek, dile getirecek olabilir. Ama işte senin elinde tuttuğun başka bir şey de var ya. Artık seçim sizin. Evet, sizler için şöyle yorumumuzu yaptık. Tabii hakkınızda hayırlısı olsun. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.